Merhaba, ben Doktor Neslihan Üstün Yüksel. Antalya'dan sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Mutlu cumartesiler. Bugün size glutatyon tedavisinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz pandemiyle değeri çok anlaşılan bir molekül. Aslında bizim son 30 yıldır dünyada bilinen bir molekül olmasına rağmen son günlerde çok revaçta. Nedeni de glutatyonun vücudumuzda tamir yapması, detoks yapması, DNA tamirinde rol oynaması ve aynı zamanda toksik yükü de vücuttan arındırması nedeniyle kullanmaktayız. Şu anda bağışıklık sistemi üzerine çokça çalışıyoruz pandemi nedeniyle. Bu amaçla glutatyon sıklıkla klinikte uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Aslında glutatyon vücudumuzda olan, bulunan bir molekül. Fakat yaşla, stresle, çevresel faktörler nedeniyle etkinliği vücudumuzda azalmaktadır. Bunu yerine koymak için damar içi uygulamaları yaparak glutatyon tedavisi uyguluyoruz. Bağırsak bozukluğu nedeniyle genelde glutatyonun oral kullanımını çok tavsiye etmeyip damar içi uygulamalarına daha çok önem veriyoruz. Glutatyon çok aktif bir moleküldür ve süper antioksidan olarak geçer. Vücudumuzda antioksidan sistemi aktifler ve bu şekilde bir etki mekanizması vardır. Glutatyon vücuda girdikten hemen sonra toksik yükü saatler içerisinde atılmasına neden olur ve tamir yapar. Bağışıklık sistemi hücrelerini düzenleyici bir rol oynar. Bu yüzden beyne ve karaciğere etkisi çok yüksektir. Detoks yapması nedeniyle sıklıkla bunları tedavi etme amaçlı kullanıyoruz. Kanser hastaları dahil, kronik hastalığı olanlar, 12 yaşından sonra çocuklarda kullandığımız bir tedavi protokolü içerisinde yer almaktadır. Glutatyonun yüksek doz C vitamini ile birlikte verilmesi glutatyonun etkinliğini daha da artırır. Saf C molekülü kullanmaktayız. Daha sıklıkla 7,5 gramlık protokollerle başlayıp hastanın durumuna, yaşına, cinsiyetine ve hastalığına göre tedavi protokolünü şekillendirmektedir. Hastamız Bülent Bey çok yoğun çalışıyor ve bu esnada Covid'den kendisini korumak, bağışıklık sistemini bir düzene sokmak için glutatyonla yüksek doz C vitamini uygulaması yapıyoruz. Bunu haftada bir olarak tekrarlıyoruz ve en az 5 seans uygulama protokolü oluşturduk kendisine yoğun çalışma temposu içerisinde. Bülent Bey'in tedavisi yaklaşık yarım saat sürecek. Glutatyon ve C vitamini uygulaması hızlı şekilde gönderim yapıyoruz. Çünkü bunlar çok aktif moleküller ve hiçbir yapıma uğramadan, yıkıma uğramadan vücuda girmesini istiyoruz. Bu nedenle hızlıca gönderiyoruz. Arka arka tedavi protokolünü uyguluyoruz. Haftada bir kendisiyle görüşeceğiz. Bu hafta glutatyon ve C vitamininden bahsettik. Bu tedavi protokolünden sonra size gelecek hafta bambaşka bir konu bahsedeceğim. TV8 Çok Yaşa programında bizi izlemeyi unutmayın.